Merhaba çocuklar, ben Doktor Müge Çakıroğlu. Koronavirüs salgını başladığından beri sizlerin dışarı çıkamadığınız için arkadaşlarınızı ve dışarıda oynamayı çok özlediğinizi biliyorum. Üstelik bu süreçte benim kızım gibi bazı çocuklar sağlık çalışanı olan anne babalarından da ayrı kalmak zorunda kaldılar. İşte biz de sizlerin bu sıkıntısını biraz olsun hafifletmek için Masal Pandemisi etkinliğine başladık. Elimde görmüş olduğunuz kitabı size okuyarak bu süreçte biraz daha keyifli vakit geçirmenizi istiyorum. Hazırsanız başlayalım.
Pizza yapıyor. Elif ilgisiz bir şekilde tabağındaki yemekleri karıştırıyordu. Tabakta ıspanak ve patates püresi vardı. Değişik bir şeyler yemek istiyorum diye homurdandı. Annesi kardeşi Cemil'in ağzına ıspanak dolu kaşığı sokmaya çalışıyordu. Sinirli bir şekilde o zaman kendin pişir dedi. Elbette yaparım diye yanıt verdi Elif. Hem de yarın. Selim'le beraber yaparız. O pizza yapabiliyor. Annesi iç çekti fakat sonra gülmeye başladı. Elif'in teklifini kabul etti. Selim Elif'in yakın arkadaşıydı. Yemekten sonra Elif hemen onu aradı. Yarın okuldan sonra onunla beraber pizza yapıp yapamayacağını sordu. Selim önce annesine sormalıydı. Annesi henüz eve gelmemişti. Yarım saat sonra Selim kapının zilini çaldı. Elinde pizza hamuru için gerekli malzeme ve bir de yemek kitabıyla gelmişti. Elif ona şaşkınlıkla baktı. Çünkü pizzayı ertesi gün yapacaklardı. Selim ona yarın okuldan sonra yemek yapmak istiyorlarsa bugünden bütün malzemelerin hazır ve tam olup olmadığını kontrol etmeleri gerektiğini anlattı. Elif ve Selim beraber pizza yaparken ihtiyaçları olanları öğrenmek için yemek kitabına baktılar. Ketçap, domates, kırmızı biber, peynir, salam, zeytin ve tabii ki pizza hamuru karışımı. Ne kadar da çok. Peki ya hepsi var mıydı ellerinde? Elif'in annesi mutfak dolabına baktı. Selim buzdolabını gözden geçirdi. Harika, hepsi var. Aslında Elif'in en çok hoşuna gidecek şey hemen yemek yapmaya başlamaktı fakat Selim'in eve gitmesi gerekiyordu. Herkes heyecanla yarını bekliyordu. Ertesi gün sınıftan ilk fırlayanlar Elif ve Selim oldu. Eve gelince sırt çantalarını ve ceketlerini yere fırlattılar ve mutfağa gittiler. Annesi, önce ceketlerinizi asın ve ellerinizi yıkayın diye seslendiğinde Elif çoktan mutfak önlüğünü bağlamıştı bile. Sonrasında Elif büyük karıştırma kasesini çıkardı. Kaseye o kadar çok un döktü ki her taraf toza bulandı. İki eliyle kaseyi salladı. Un yumuşacıktı.
Selim yüz elli mililitre su ölçtü. Bu konuda çok titizdi. Sürekli olarak su döküyor ve tekrar su koyuyordu. Ta ki ibre tam olarak yüz elli mililitreyi gösterene kadar. Suyu pizza karışımının içine boşalttı. Elif mikseri prize taktı ve karıştırmaya başladı. Hamur hemen koyulaştı. Şimdi elle yoğrulması gerekiyordu. Selim Elif'e bunun nasıl yapıldığını gösterdi. Bir eliyle hamuru itecek ve öbür eliyle tekrar kendisine çekecekti. Elif hamuru yoğurdu ve yoğururken neşeli bir hamur yoğurma şarkısı söyledi. Ama yavaş yavaş terlemeye başlamıştı. Saçları yüzünden çekti. Hamurlar saçına yapışmıştı bile. Üstelik şimdi de burnu kaşınıyordu. Sonunda Elif burnunu kaşımayı da başardı. Bununla birlikte artık hamur da hazırdı. Elif ve Selim hamurun tadına baktılar. Kek hamuru kadar şekerli değildi ama buna rağmen yine de lezzetliydi. Selim ve Elif mutlak mutfak sandalyesine çöktüler. Çok çalışmak insanı susatıyordu. Meyve suyu içtiler. Elif'in karnı da çok acıkmıştı. Aslında okuldan geldikten sonra yemek yapmaya uğraşmadan yemek daha zahmetsizdi. Elif ve Selim uzun bir mola veremezlerdi. İşlerini yapmalıydılar. Daha sebzeleri dilimlemeleri gerekiyordu. Elif domatesleri kesmeyi beceremiyordu. Öncelikle bıçak domateslerin kabuğundan geçmiyordu. Geçtiği zaman da her şey dışarı fışkırıyordu ve etraf kirleniyordu. Elif kırmızı biberleri kesmeyi tercih etti. Selim de domatesleri kesme işini üzerine aldı. Şimdi hamur hazırlama işi devam ediyordu. Selim mutfak masasına biraz un döktü. Elif oklava ile hamuru yoğurdu. Bu arada un yere de döküldü. Elif hamuru silindirden geçirdi. Büyük bir su bardağı ile hamurdan daireler kestiler. Tıpkı kek pişirmek gibi diye düşündü Elif. Elif geri kalan hamuru oklavayla açarken Selim de tepsiye bir fırçayla sıvı yağ sürüyordu. Elif pizzaları tepsiye koydu ve hepsine sıvı yağ sürdü. Cilalanmış gibi parlıyorlardı. Sonra Elif ve Selim pizzaların üzerine ketçap döktüler. Şimdi sıra en güzel bölüme gelmişti. Biber ve domates şeritleri, biber ve domates şeritleriyle hepsi süslenecekti. Elif bir surat yaptı. Kırmızı biber şeridi ağız oldu. İki yeşil biber şeridi de gözler. Burnu Elif salam dilimlerinden yaptı. Surat o kadar komik görünüyordu ki Elif ve Selim kıkırdamaktan kendilerini alamadılar. Selim gözler için peynir parçacıklarını aldı ve domatesten bir ağız yaptı. Zeytinler tombik burun oldu. Gittikçe daha çılgın eğlenceli suratlar uyduruyorlardı. Bir tanesinin peynirden bıyıkları ve salamdan burnu vardı. Diğerlerinin zeytinden gözleri ve peynirden saçları. Bir süre sonra gülmekten iş yapamaz hale geldiler. Neyse ki pizzalar artık hazırdı. Elif fırını açtı. Annesi ona yardım etti. Pizzaların iki yüz derecede pişmeleri gerekiyordu.
Fırın ısındığında annesi tepsiyi fırının içine itti. Elif meraklı bir şekilde fırının camından içeriye baktı. Selim ona pizzanın peynirler eridiği zaman hazır olacağını anlattı. Ama iki dakika geçmişti ve hala hiçbir şey olmamıştı. Elif seyretmekten sıkılmıştı. Ayrıca midesi de gurulduyordu. Tabakları masaya yerleştirmeyi tercih etti. Selim de bıçakları ve çatalları yerleştirdi. Herkese bir bardak kondu. Sonra hemen fırına dönüldü. Çok lezzetli kokuyordu. Pizzalar hazırdı. Elif'in annesi sıcak tepsiyi dışarı çıkardı. Pizzalar nefis görünüyordu. Elif ve Selim pizzalardan birini bitirip diğerini yiyorlardı. Elleriyle yiyorlardı çünkü tadı en çok böyle alınıyordu. Ve tadı gerçekten muhteşemdi. Ispanak ve patates püresinden çok daha iyi. Bunu annesi de itiraf etmek zorunda kaldı. Yemek işini çok iyi başardınız. Şimdi geriye bulaşıkları yıkamak ve mutfağı toplamak kaldı. Bunu duyunca Selim alelacele evine gitti. Elif'in birden aklına yapması gereken bir sürü ödevinin olduğu geldi. Bulaşıkları yıkamak ve mutfağı toplamak gibi işleri maalesef annesi tek başına yapacaktı. Hem annesi bugün yemek pişirmekle hiç uğraşmamıştı. Haftaya senin için tekrar yemek yapacağız. Muhtemelen makarna diye annesini teselli etti. Burada da Elif'in pizza tarifi varmış çocuklar. Siz de internetten bir tarif bularak evinizde pizza yapabilirsiniz ve bu evde geçirdiğimiz süreçte hem annenize yardım etmiş hem de bu zevki tatmış olursunuz. Sizlere.